Başımıza gelenlere bak! Allah o amcanın cezasını versin!
Yürü teyze yürü, Serpil bizi bekliyordur.
Hem de dört gözle!
Dört gözle ya!
Ne alacaksınız efendim?
Ben bir yün çorap rica edeceğim. <laughs>
Önce çorba.
Baş üstüne efendim.
Evet, önce çorba.
Niye öyle bakıyorsun yüzüme?
Güzele bakmak sevaptır. Seni hep düşlerimde görür ama yanına sokulamaz. Bak şimdi karşımdasın. Üstelik balayındayız, değil mi?
Bilmem.
Ben bilirim.
Öf, nerede kaldı bunlar?
Kimler?
Şey, çorbalar.
Acıktın öyle mi? Hah, işte geldi.
Ay ne bitmez on dakikaymış bu canım! Ayaklarım dondu vallahi!
Al bir konyak iç!
Kurda kuşa yem olacağız bu dağ başında!
Merak etme, seni yemezler, boynuzların sert gelir!
Aman bir araba! Ya durmazsa?
Davran kızım, sen yaparsın bu işi!
Ee, hem de nasıl!
Affedersiniz.
Memnuniyetle.
Hey, gelin gelin!
Yaşa!
Sağ olun beyefendi, siz olmasanız yollarda donacaktık.
Şoför sizi aldatmış hanımefendi, otel epey uzaktadır.
Uludağ'a sık sık mı gelirsiniz?
Eh, vakit buldukça. Uzun zamandır Avrupa'daydım. Özledim buraları. Biraz dinlenelim dedik.
İşiniz Avrupa'da mı beyefendi?
Eh, çoğunlukla Avrupa, Amerika, Japonya...
Şu halde hanımınız sık sık yalnız kalıyor siz gezdikçe.
Evlenmeye henüz vaktimiz olmadı efendim.
Kadifeden kesesi var. <laughs> Heh, iyice uykumuz geldi değil mi? Ben içeride bir abdest alayım. Sen de soyun cıbıldak ol ama geceliğini giy, tamam mı? <laughs> Kadifeden kesesi bahçeden gel.
Gelin gelin bu taraftan.
Anne!
Serpil'im, ben sana demedim mi? Bir tane.
Treni kaçırmadık inşallah.
Yok yok, gelin.
Şimdi de gerdeğe gireceğiz. Buraya da mı geldiniz?
Ah damatçım!
Enişteciğim, nasıl bulduk sizi değil mi?
<laughs> İyi ettiniz de hiç sırası değildi.
Aa, ay hasretinize dayanamadık doğrusu.
Ne sevindiniz değil mi?
Çok, çok sevindik canım. Çok sevindik. Daha bir şey olmadı ki.
Sizi kutlamaya geldik. <laughs>
Aman çocuklar hemen yatalım, neredeyse yorgunluktan öleceğiz.
Doğru, yatalım. Gelin anne, bu yatak hepimizi alır.
Tabii tabii, biz hanımlar şuraya sıkışıveririz.
Ne, burada mı yatacaksınız?
Ben yerimi buldum bile. <laughs>
Hayır, yatamazsınız.
Ah, e ne yapalım, otelde oda bulamadık.
Aşk olsun damat bey, bizi kovacak mısın yoksa? Enişte, mızıkçılık yok mu?
Aslandır bizim damat, hiç mızıkçılık eder mi?
Etmez.
Peki, ben ne olacağım? Peki ne zaman gelin güvey olacağız ya? Nereye?
Damada telgraf var.
Görmüyor musun, damat benim.
Buyurun.
Balayınız mübarek olsun, mesut ve bahtiyar günler temenni eder, gözlerinizden öperim. Amcanız Süleyman. Mesut ve bahtiyar günler. Evet.